Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ayaklı kek fanusu, 30 lira fiyatı. Desenli su bardağı seti altılı, toplam 25 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Ahşap takı askısı standı, tanesi 20 lira. Hazneli süpürgeli faraş, 12 lira fiyatı. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, 60 lira fiyatı. Salata kasesi, tanesi 9 lira. Emaye karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 70 lira. Şafır 7 parça dönen baharat takımı, toplam 40 lira fiyatı. Cam altılı çay bardağı seti, toplam 12 lira. Arkadaşlar haftaya BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dolap içi askılı çöp kovası, tanesi 10 lira. Mikrofiber toz fırçası, 15 lira fiyatı. Fakir saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 70 lira. Üçlü büyük boy baskılı hurç seti, toplam 30 lira. Gülen yüzlü pankek tavası, tanesi 30 lira. Ocakta kahve pişirici, tek seferde 6 fincan kapasiteli, 60 lira. Korkmaz spagetti tencere takımı, 20 santim boyutunda, 120 lira. Deterjan hazneli sünger fırça, tanesi 14 lira. Ahşap hazneli kesim panosu, 13 lira fiyatı. 4 katlı sebzelik ve meyvelik, 25 lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, 90 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Büyük boy kayık tabak, tanesi 9 lira. 4 parça kepçe servis seti, toplam 25 lira. Emsan 6 parça çelik sahan seti, 160 lira fiyatı. 2 sıralı bıçak organizeri, tanesi 15 lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, 3 litre kapasiteli, tanesi 12 lira. 12 parça kahve fincan takımı, toplam 45 lira. Şafır markasına ait fırın kabı, 35 santim çapında, 25 lira. Katlanabilir kesme tahtası, tanesi 13 lira. Televizyon ünitesi, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 249 lira fiyatı. Yuvarlak çelik süzgeç ve çırpıcı, toplam 20 lira. Şafır düdüklü tencere, 4 litre kapasiteli, 90 lira fiyatı.
Üçlü beton mumluk, 8 lira. Hamur şekillendirici, 45 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Waffle tavası, 65 lira fiyatı. Ahşap baharatlık, 25 lira. Bakır sütlük cezve, tanesi 20 lira. Mini su ısıtıcı, 2 yıl garantili, tanesi 12 lira. French press, 350 ml kapasiteli, 15 lira fiyatı. Taşıma kabı organizeri, tanesi 8 lira. Kili çok amaçlı sepet, toplam 28 lira fiyatı. 2 adet havlu tutucu, tanesi 8 lira. Tava, 26 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Metal ekmek sepeti, tanesi 20 lira. Hazneli rende ve süzgeç seti, toplam 28 lira. Çift kişilik nevresim takımı, farklı desen seçenekleri mevcut, 65 lira. Ayaklı askılık, 45 lira fiyatı. Pasta sıvama standı, tanesi 23 lira. 8 kademeli şişe kapak açacağı, tanesi 8 lira. Emaye 9 parça pişir ve sakla tencere seti, toplam 80 lira fiyatı. Bambum sunum tabağı, 15 lira. Tek kişilik katlanabilir yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 130 lira. 3 adet metal saklama kabı takımı, toplam 15 lira. Arzum çubuk el blender, 2 yıl garantili, 90 lira. Korkmaz sos tenceresi, 16 santim boyutunda, 30 lira. Yoğurt tenceresi, 40 lira fiyatı. Paris 8 parça pasta seti, toplam 55 lira. Granit krep tava, 28 santim boyutunda, 35 lira. Emsan döküm tava, 28 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Ahşap telefon ve tablet standı, tanesi 10 lira. Silikon dilimli yuvarlak kek kalıbı, 27 santim çapında, 22 lira. Bambu ayaklı keyif tepsisi, 35 lira fiyatı. Emsan 6 parça bıçak seti, toplam 90 lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı, tanesi 15 lira. 9 bıçaklı mantı kesme merdanesi, 20 lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam 35 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 295 lira. Dikdörtgen mini fırın kabı, tanesi 20 lira. Desenli kare tepsi, 32 santim çapında, 20 lira fiyatı. El bakım seti, toplam 50 lira. Ahşap peçetelik, tanesi 10 lira. Çikolata eritme tavası, 14 santim boyutunda, 20 lira. Çok amaçlı tekerlekli banyo ve mutfak rafı, 30 lira fiyatı.
15 cepli dolap iç çamaşırı organizeri, 15 lira. Üçlü bambu kapaklı cam kavanoz seti, toplam 15 lira. Arzum Türk kahve makinesi, tek seferde 5 fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, 285 lira. Yağ sıçratmaz ocak arkası koruyucu, 27 lira. Yumurta dilimleyici, tanesi 10 lira. Bıçak bileyici, 9 lira. Et tokmağı, 20 lira fiyatı. Bal kavanozu, tanesi 12 lira. Koridor mutfak ve banyo askılığı, 40 lira fiyatı. Şafır üçlü kek kalıbı, toplam 75 lira. 3 parça tereyağı servis kapağı, 17 lira. Tencere şeklinde saklama kabı, 2 tanesi toplam 15 lira. Emsan 7 parça granit set, toplam 290 lira fiyatı. Ortopedik visko boyun yastığı, 15 lira fiyatı. Desenli baskılı salon tül perde, 100 x 270 santim ölçülerinde, 70 lira. Saç kavurma tavası, 41 santim boyutunda, 50 lira. 4 adet renkli mutfak sandalyesi, toplam 70 lira. Cam büyük çaydanlık takımı, 45 lira fiyatı. Üçlü çekmeceli organizer, tanesi 8 lira. Kulak temizleme çubuğu kutusu, 15 lira. Tefal desenli dijital mutfak tartısı, 5 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 70 lira fiyatı. 5 adet antialerjik yastık, toplam 50 lira. Emsan Miras çaydanlık takımı, 120 lira fiyatı. Granit kısa tencere, 26 santim boyutunda, 90 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü, 120 lira fiyatı. Yumurta saklama kabı, 30'lu 15 lira. 2 katlı meyvelik ve sebzelik, 23 lira. Buzdolabı içi düzenleyici, tanesi 5 lira. Güral porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet yemek tabağı, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 250 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 80 lira. Ahşap standlı salata servis kasesi, tanesi 13 lira. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.